Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni foto kareleri toplayarak getirdik. Umarız siz de videolarımızı beğenmeyi, bizleri takip etmeyi, yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmazsınız arkadaşlar. Geçelim videomuza. Ada Masalı'nda yıldızları parlayan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz e, sürpriz gelişmeyle e, yepyeni fotoğraflarını e, hayranlarına sundu arkadaşlar. El ele görüntülenen Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz artık ilişkilerini saklamıyorlar bildiğimiz kadarıyla ve harika bir çekimle bizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.